Evet arkadaşlar, iki bin on dört iki bin on beş sezonu P E S Ligi on birinci maçta tekrardan karşınızdayım. Evet, maça gidelim. Maçta bir oyun planımıza bakalım. Çok büyük eksikliklerimiz var. Bir türlü kadromuzu tamamlayamıyoruz. Çok önemli oyuncularımız eksik. Evet, tekrardan bir oyun planına bakalım. Evet. Özer Hurmacı dahi sakat şu anda. Nasıl oynatacağız bilmiyorum gerçekten. Gönül sağ kanat oynayacak, şey, sağ bek oynayacak. Evet, bu şekilde maça gireceğiz ve maç düdüğü çalsın. Evet, maç düdüğü çaldı ve top bizde başladık. Bekir. Bekir'den Orhan Şam'a sağ kanatta. Orhan şimdi ilerliyor. Gökhan'a, Gökhan'dan şimdi Sov aldı. Sov terste. Stoh bomboş. Stoh şimdi kaleye doğru gidecek. Stoh pas attı ama olmadı. Pası geçmedi Stoh'un. Talihsizlik oldu orada. Viego topu alamadı. Evet, şimdi Noe. Noe baskıya geldi. Noe yerinde bir müdahale. Şimdi Viego'ya attı. Viego, Viego'dan Musa Sow, ondan Gökhan Gönül'e, ondan tekrar Musa Sow'a. Musa Sow kaleyi karşıdan gördü, vurdu, olmadı. Musa Sow kaleyi karşıdan gördü, vurdu, olmadı. Seyircilerden alkış aldı, buluştu. Evet, şimdi Musa Sow geriye doğru baskı başlayacak. Şimdi Bekir geldi orada. Evet, dikkat etmek lazım. Kolman. Kolman tekrardan alabilecek mi? Aldı. Şimdi Viego'da top. Şimdi Viego Sto attı. Sto kapamadı. Ama Viego da top tekrardan. Şimdi Sto aldı. Sto Viego'yu gördü. Bir, bir, bir boşluk var orada. Şimdi Viego rakibi ondan çaldı ama Viego alamadı. Viego alamadı maalesef. Evet, Kolman'ın müdahalesi. Topa taç rakibin.
Taşısını kullanıldı. Havalandırılan top orada. Evet, Sto kısa boyuna rağmen topa sahip olmasını bildi. Şimdi Viego. Evet, Sto gördü. Sto şimdi arkadaşlarının yardıma gelmesini bekliyor. Sto topu tekrardan sürüyor. Arkaya bir pas denemesi. Şimdi tekrardan oraya attı Gökhan Gönül. Gökhan Gönül kaleci geldi. Kaleciyi uzaklaştırdı. İlk top geçseydi çok daha tehlikeli olacaktı. Evet, şimdi Almelini aldı. Almelini sol ayağıyla vurdu kaleci. Vurdu kaleci. Evet, Sto. Sto geldi. Noe, Noe. Şimdi Noe araya girdi. Taç rakibin. Evet, içeriye direkt bir orta geldi. Kolman orada. Almelini. Şimdi Sto. Almelini. Almelini'den Viego'ya. Viego'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül kaptırdı ama orada faul olması lazım. Faul bekliyorduk. Evet. Bekir aldı. Şimdi evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda maç hemen hemen hiç durmadı. Evet, bu maçları geçmeyi düşünüyoruz. İkinci yarıda, ikinci devrede birçok oyuncu kadromuza katılacak. Daha geniş bir kadroya sahip olacağız. Burada toparlamak istiyoruz ama şimdi puan kaybetmeden ne kadar ilerleyebilirsek o kadar iyidir. Şimdi Sto tekrar araya girdi. Orada faul çalmadı hakem. Şimdi So, Sto tekrardan aldı Viego'ya. Viego vurdu, rakipten döndü. Viego vurdu, rakipten döndü. Şimdi orada Almelini. Almelini Musa Sow'a. Musa Sow'dan. Şimdi o orada ara pası düşündü ama rakibinin bacaklarına çarptı. Yani duran toplarda burada Stone kullanması daha iyi olacak. Şimdi Sto ortası geldi. Orhan Şam orada. Vuramadı Orhan. O boş kaldı rakip. Şimdi Almelini koşturuyor. Almelini, Almelini orada. Evet, araya giriyoruz ama şimdi rakipte top. İçeriye girmeye çalışıyorlar. Konahu'ya baskıda. Şimdi Orhan Şam rakip gelmeye çalışıyor ama Bekir izin vermedi. Şimdi bir kontra atak olabilir mi? Kontra atak olabilir mi? Kontra atak ama tek kaldı. Şimdi pas istedi, Musa Sow geçmedi. Musa Sow pas istedi, geçmedi. Şimdi Kolman. Oh yeah, müthiş bir müdahale gerçekten.
Şimdi dikkat etmek lazım. Oye, Almelini aldı topu. Rakip de aslında evet, taş bizim güzel. Şimdi Almelini Sto attı. Sto şimdi Almelini'ye. Almelini'den Viego'ya, Musa Sow attı. Musa Sow. Zayıf bir şut oldu bu. Zayıf bir şut oldu. Olmadı. Evet, şimdi Almelini orada araya girdi. Alamadı. Almelini orada. O. Çalım yedi. Dikkat etmek lazım. Şimdi ileriye Sow'a hızlı bir top atıldı. Musa Sow şimdi Viego'ya attı. Viego orada alırsa tehlike. Viego şimdi ilerliyor. Viego sol ayağıyla vurdu, olmadı. Yanından Stoch geliyordu. Stoch'u görse gerçekten büyük bir tehlike olacaktı ama Stoch'u ne yazık ki göremedi. Şimdi oraya geldi. Evet, dikkat etmek lazım. Offside, offside, offside. Oraya. Şimdi Almelini'ye. Almelini Stone gitmesini bekliyor ama Stoch bir türlü gitmedi. Stoch ne yaptı orada anlamadık Stone. Pasa geçmesi lazım aslında Stone. Ee, oraya geliyor. Oraya bırakmaz orada. Dikkat etmek lazım. Offside yok dedi hakem. Evet. Son dakikada bir korner kazandı rakip. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Orada bir şut geldi ama. Evet, maç berabere bitti. Bir dahaki maçta görüşmek